Birinci madde üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Manisa Milletvekili Sayın Özgür Özel. Buyurunuz Sayın Özel. Birazdan Sayın Demirel, Sayın Özel konuşsun. Soru cevapta zaten girmişsiniz. Size söz vereceğim. Buyurun Sayın Özel.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Hepinizi saygıyla selamlarım. Tabii aslında çok farklı bir konuşma yapma ümidindeydik. Çünkü meclis bugün akşam aslında bir fırsat yakaladı. Bu fırsata olanak tanıyan herkese teşekkür ediyoruz. İktidar Partisi, muhalefet partilerinin grup başkan vekilleri, Sayın Bakan. Çünkü böyle partilerle falan ilgisi olmayan hepimiz açısından ve Türkiye'nin geleceğini etkileyecek bir kanunu görüşüyoruz. Görüştük ve ara vermek zorunda kaldık. Ve bu kanun aslında Türkiye için son derece gerekli, uzun süredir muhalefet olarak bizlerin komisyonlarda da bu konuda gerekli düzenlemelerin yapılmamasından dolayı iktidarı eleştirdiğimiz ve eleştirmemiz gereken bir kanun. Bugüne kadar yapılmamış olması hata. Ama bu bir fırsat, ama bu fırsatı maalesef krize çevirdiler. Krizlerden fırsat çıkarmak maharetken bir fırsatı krize dönüştürdüler. Sebebi, hazır elimizde imkan var, parlamento çoğunluğu var. Artık karşımızdaki herkesin her türlü verisine erişebiliyoruz. Bununla ilgili öyle bir kanun taslağı, tasarısı getirdiler ki muhalefet partilerinin her birisine, biraz önce tek tek el kaldırdınız ya, kendi adınıza değil ama oy aldığınız kimi 60 bin, kimi 80 bin, kimi 100 bine yakın seçmen adına muhalefet partilerine ne kadar teşekkür etseniz azdır. Öyle yanlış bir işte kaçtır direkten dönüyoruz bir bilseniz. Bu kanun ilk geldiğinde bizim değerli komisyondaki üyelerimiz gelip de bize bunu anlattığında, ki bunun geçmişini çok daha böyle 3 kez falan geldi, kadük oldu, gitti. Sıkıntıları dile getirdiklerinde ve gelen kanun tasarısını anlattıklarında hepimiz şaşkına döndük. Biz o gün CHP grubu olarak alt komisyon istedik. Önce karşı çıkıldı, sonra kurulması kabul edildi. Keşke bakan burada olsaydı. Kaç tane madde ne kadar değişti o alt komisyonda. Üst komisyonda kısa görüşüldü ama buraya geldiğinde belki 15 kez bir araya geldik Sayın Bakan'la, saatler geçirdik. Arkadaşlarımız, muhalefet partilerinin değerli milletvekilleri emek verdiler. Her seferinde bir yerleri düzeliyor. Ama bir 6. madde var. Biraz önce söyledik. Yani empati kurmak açısından bakmak lazım. 28 Şubat'ta ne kadar muzdarip olduğunuzu anlatıyorsunuz. O süreçte bu kanunun 6. maddesi ellerinde olsaydı birilerinin, bu kanun o süreçte Bugünkü Cumhurbaşkanı'na 3 tane atatmayı düşünüyorsunuz. Benim kendisine saygım sonsuz ama mesela sizin açınızdan bakalım. Ahmet Necdet Sezer'in belirlediği 3 kişi ve hükümetin belirlediği 4 kişi sizin bütün kişisel verilerinizin izniniz dahi olmaksızın ülke yararı gözetilerek ve bir sürü gerekçeyle fişlenmesine, saklanmasına, hadi sakladınız. O zaman can ciğer kuzu sarmaydınız, metiyeler düzüyordunuz, kol kola geziyordunuz. Şimdi paralel yapı dediğiniz yapı fink atacaktı orada. Veriler adamların elinde. Tek tek saymayalım burada ama hangi verileri tutacakları ve ne zaman nerede yedekleyecekleri, bugün nerelerden nerelere servis yapacaklarını düşünebiliyor musunuz? Bu yüzden bu mesele bugün iktidarda olma, bizim muhalefette olma meselemizle ilgili bir mesele değil. Hatta esas aklı başında iktidar, aklı başında iktidar grubu hep tersten bakmalı. Yarın bu kanun başkasının kullanımına geçtiğinde ne olabilir diye. O yüzden esasen şu anda büyük bir fırsat var. Fırsat, biz dün Sayın Grup Başkan Vekilimiz çok net olarak ortaya koydu. Geçen hafta ben çok net söyledim. Ülke yararına, vatandaş yararına işlerde ayrımlarımızı koyarız ama sonuçta kanunlar çıkar, vatandaş bekliyorsa orada sıkıntı olmaz. Bu uluslararası anlaşmaya da parlamentoyu kapatmadık. 4 grubun uzlaşısıyla geçirmeye çalışıyorduk. Aranızda yaşanan meseleden bağımsız olarak söylüyorum. Ama bugün geldiğimiz noktada biz dedik ki biz bu kanuna direneceğiz. Hatta ben birkaç arkadaşa büyük konuşmayın dedim, kendilerini biliyorlar. Kimi masaya vuruyordu. Bu salondan çıkıp Cuma'ya gideceksiniz. Hayır, öyle bir inata gerek yok. Öyle bir inat felakete götürür sizi. Bugün yapmamız gereken bugünkü krizi bir fırsata çevirdi bu parlamento. Önümüzde 15-20 gün var. Kişisel verilerin korunması kanunu bir başka bahara, Mart ayına kaldı. Kalacak ve siz bunu bir fırsat olarak değerlendirirseniz yarın başkalarının eline geçtiğinde veya bizim açımızdan da endişemizi haklı görün canım, sizin elinizde bu yetkiler olduğunda 3 tanesi Tayyip Erdoğan, 4 tanesi Davutoğlu'nun söylediği bir kurulun elinde bu yetkilerin işlendiği, saklandığı, biraz da kandırılmaya müsait bir iktidarsınız Allah için. Bunu
Tamamlayın lütfen Sayın Özel.
tabii kandırılmaya da müsaitsiniz.
Buyurun.
Kandırıldık diyorsunuz. Yani ben nelerde kandırıldığınızı, bizim o gün ne dediğimizi, sizin bugün ne noktaya geldiğinizi bir gün uzun bir zamanda anlatırım. Tebessüm ederek ya kızıyoruz mızıyoruz ama doğru da söylüyor, haklı da söylüyor bu arkadaş da dersiniz. Ondan bugün yine kandırılma ihtimallerini de o rezervleri de aklınızın bir yerinde tutarak bu süreyi bir fırsata çevirin. Sayın Bakanlara, Bakanlar Kurulu'nda Sayın Bakanım gündeme getirsin. Sizler istişare toplantılarınızda grup başkan vekilleri Sayın Başbakan'la yapacağı görüşmede hep bunları söylesinler. Oturalım, bu 6. madde olmaz. Bu 6. madde Olmadık ellerde olmadık işler yapar, hepimizi duman ederler. Böyle bir yapı olmaz. Öyle tek taraflı yedisini de ben RTÜK'ü belirlerken nasıl bütün grupların önerdiği isimlerle seçiliyor? Benzer öyle modern, çağdaş, çoğulcu, akılcı bir yöntem bulun getirin, biz de destekleyeceğiz. Bugüne kadar gecikti ama bu gecikme en hayırlı gecikmedir. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz Sayın Özel.